Telefonla devam edelim. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Hoş bulduk. Size de hayırlı sabahlar.
Giresun, buyurun.
Annem beni küçükken bıraktı. 6 aylıkken falan. Şu an ben 17 yaşına geldim. Ve şu an beni arıyor. Ben onunla görüşmek istemiyorum. Benim üzerimde hakkı var mı veya ona anne de demiyorum. Hayatımdan sildim tamamen. Ben diyorlar ya cennetin kapısını anneler açar diye. O benim için geçerli mi? Ben onu merak ettim.
Cennet annelerin ayakları altındadır. Evet. Cennetin kapısını anneler açar diyorsunuz siz de.
Ama
Öyle de duyuyoruz diyorsunuz. 6 aylıkken bırakıp gitti.
evet,
Ne oldu? Yani boşandı, anne baba ayrıldı ve siz babada mı kaldınız?
evet, evet babada kaldım.
Babada kaldınız. Baba büyüttü sizi.
Evet.
Peki sonra hiç görüşmediniz mi?
Hayır.
Neden?
Aramadı. Ben de onu aramadım.
Anne sizi hiç arayıp sormadı.
Hayır.
Bıraktı gitti.
Evet.
Şu an 17 yaşında izleyicimiz, kardeşimiz. Şu an sizinle görüşmek mi istiyor peki anneniz?
Evet.
Evet ama siz istemiyorsunuz.
Ben istemiyorum.
Anne de demiyorum dediniz. Ona anne demiyorum.
Demiyorum. Evet demiyorum.
Evet. Peki babanızın ya da baba tarafının bu konudaki tepkileri nasıl, yaklaşımları nasıl?
Onların tepkisi sen nasıl mutlu olmak istiyorsan öyle yap.
Ya onlar zorlamıyor değil mi sizi anneyle görüşme diye?
Yok yok.
Çünkü genelde böyle olur.
Hayır hayır.
Yani baba ya da anne bir tarafı işte doldurur. İşte onunla görüşmeyeceksin, seni bırakıp gitti, sakın görüşme, hakkımı helal etmem. Sonuç itibariyle çocuk da bunları duya duya büyür ve anneye ya da babaya karşı tavır alır. Büyüdüğünde o tavır devam eder.
Yok hayır. Bizimkiler hatta şey diyor. Kızım belki zordadır. Hani çok şey yapma görüş istersen falan diyor da ben istemiyorum.
Siz istemiyorsunuz.
Yok.
Evet. Peki hocamız bakalım neler söyleyecek, tavsiyelerine kulak verelim. İnşallah siz de hocamızın tavsiyelerini dikkate alırsınız.
Tamam. Bir tane daha sorabilir miyim?
Teşekkür ediyoruz. Tabii buyurun.
Onun kızı var. O da çok görüşmek istiyor. Yani o bir şey yapmadı ama ben onunla da görüşmek istemiyorum. O çok görüşmek istiyormuş ama ben istemiyorum.
Bir de kızı oldu diyorsunuz ayrıldıktan sonra, öyle mi?
Evet.
Evet, üvey kardeşim var diyorsunuz.
Evet ama ben görüşmek istemiyorum. Ama o çok istiyor.
O çok istiyor. Evet.
Evet.
Nasıl haberleşiyorsunuz peki? Nasıl haber gelip gidiyor?
Zaten onlar da Ordu'da yani yan yana olduğu için şehirler.
Ha tamam.
Haber yollayabiliyorlar.
Başka şehirlerde değiller. Dolayısıyla haberler ulaşıyor bize diyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki. Notlarımızı aldık. Hocam da sizi dinledi. Şöyle yapalım. Teşekkür ediyoruz izleyicimize. Reklama gidelim bu soruyla biz.
Rica.
Cevabı da inşallah reklamlardan sonra duyalım. Siz de ekrandan lütfen hocamızı takip edin. Tavsiyelerine kulak verin, olur mu? Teşekkür ediyoruz. Evet, aynı zamanda son şifrede reklamlardan sonra sevgili izleyenler. Şimdi kısa bir ara rica ediyoruz.
Evet, yeniden birlikteyiz. CumaSohbetleri devam ediyor sevgili izleyenler. Reklamlardan önce bir izleyicimiz aradı, yayına bağlandı ve annesiyle ilgili bir soru sordu. Giresun'dan bağlandı izleyicimiz. 17 yaşında. Annem beni küçükken bırakıp gitti dedi. 6 aylıkken annesi bırakıyor, gidiyor. Daha doğrusu boşanıyorlar, anne baba ayrılıyor. Bu kardeşimiz de babada kalıyor. Şimdi diyor görüşmek istiyor. Annem benimle görüşmek istiyor ama ben onunla görüşmek istemiyorum. Hatta ona anne de demiyorum. Bunu söyledi. Ona anne de demiyorum, diyemiyorum dedi. Hocamıza sorusu bu şekilde. Yani beni küçükken bırakıp giden annemin benim üzerimde hakkı var mı diye sordu. Hocamıza bunu tekrar soracağız. Hatırlatmak için ben bunları anlattım bir kez daha. Biraz sonra hocamıza tekrar bağlanmış olacağız Kayseri'ye. Son bir şifremiz kaldı, hatırlatmalar sevgili izleyenler. Son bir şifre kaldı. O şifreyi de biraz sonra vereceğiz. Toplamda 3 hediyemiz var. 2 Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Kadife kaplı, sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir de yine kumaş çantalı seccade seti hediyemiz var. Bu 3 hediye içinde toplamda 3 şifre veriyoruz. İkisini paylaşmıştık. Geriye sadece bir hediyemiz kaldı, şifremiz kaldı. Bunu da biraz sonra inşallah sizlere iletmiş olacağız. İzleyicilerimiz soruyorlar, bu şifreleri ne yapacağız? Yeni izlemeye başladık. Bu şifreleri ne yapacağız diye soranlar var. Yeni izlemeye başlayanlara söyleyelim. Program biterken bu üç şifreyi de aldığınız takdirde bizi arıyorsunuz. Ekranda olan telefon numaraları arıyorsunuz. Hatlarımızı ilk düşüren ilk 3 izleyicimize hediyeleri veriyoruz. Gönül ister ki herkese hediye verebilelim ama size verilen, ekranda yer alan hatları düşüren ilk 3 izleyicilerimize inşallah hediyelerini hatıra olarak vermiş olacağız. Hocam tekrar merhabalar. Selam ediyoruz tekrar Kayseri'ye.
Merhaba efendim.
Hocam reklamlardan önce sorulan soru vardı. Annesiyle ilgili bir soru sordu kardeşimiz 17 yaşında.
Tamam.
Bu konuda neler söylersiniz? Anne bile demiyorum demişti.
Efendim yani hanım kızımız bakın, eğer annesi olmasaydı hanım kızımız şimdi dünyada olmayacaktı. 9 ay o kadın ne sıkıntılar çekti. Sonra 6 ayda bağrında besledi. O sıcak sütlerini emzirdi. Hangi şartlar oldu da annesi kendinden ayrıldı gitti. Rabbimiz kendine itaatın hemen arkasında ana babaya itaatı emrediyor. O yüzden kızımız sakın böyle kapris yapıp da annesi de bak gelmek istiyor. Hani kimseler de anne olmasın denilir.
Bir imam arkadaşım bana şunu anlatmıştı Muhsin Bey. Şehrin kenarında bir mahalle, orada da bazı yerde camız, bazı yerde manda denilir. Manda doğum yapmış yolun ortasına, yolun şu tarafından arabalar geliyor, bu tarafından, ama camız hem oradan gelene hem oradan gelene saldırıyor. Burada benim yavrum var, sakın zarar vermeyin. Yani kimselerde anne olmasın denilir. Annesi hangi zahmetlerle onu dünyaya getirdi. Şimdi kızımız kapris yapıp annesini kabullenmemek gibi bir durum olmasın. O üvey kardeşiyle de görüşsün. Allah'ın yardımı sıle-i rahim üzerindedir. Yani küs durmak, kırgın dargın olmak caiz değildir. 3 günden fazla kırgın duramayız birbirimize. Bak, üvey kardeşi de görüşmek istiyor. Sakın bu kardeşimiz şimdiki düşüncesini değişsin. Üvey kardeşiyle görüşsün. Anneciğinin de elini öpsün. Yarın kendi de anne olacak. Kim bilir hangi imtihanlarla karşılaşacak. Hayırlar dileriz Rabbimizden. O yüzden kızımız annesini kabullenmeme gibi ona saygıda kusur etmesin. Onun bedduasını değil duasını alsın. Bunları tavsiye ederim Muhsin Bey.
Teşekkür ediyoruz hocam. İnşallah bu söylediklerinizi, tavsiyelerinizi dikkate alır kardeşimiz. Devam edelim. Yine bir video sorumuz var. Bakalım izleyicimiz ne sormuş.
Size bir sorum olacaktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getirdiğimizde ruhu canlanır mı?
Evet, Efendimiz'e salavat-ı şerife getirdiğimizde iletilir mi? Bundan haberi olur mu, haberdar olur mu Efendimiz diye soruyor.
Efendim, sevgili Peygamberimiz böyle söylüyor. Yani siz salavat-ı şerife getirince görevli melekler onu bana iletirler. Ben de ümmetimin salatü selamına karşılık veririm. Eğer bu Efendimizin kabrinin ravzasında olursa ben ümmetimin çehresine bakarak selamına karşılık veririm buyuruyor. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah ve melekleri Hazreti Muhammed aleyhisselama salat ediyor, selam ediyor. Ey müminler, Allah'ın ve meleklerin salat ve selam eylediği sevgiliye kalbinizle, ruhunuzla, aile ve genel hayatınızla siz de salat edin, siz de selam edin buyruluyor.
Yani bir defa salatü selam gönderdiğimizde Rabbimiz 10 defa rahmet ediyor, 10 hatasını siliyor, 10 kat derecesini yükseltiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.